Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Yepyeni bir seneye giriyoruz, 2024 senesine ve bu seneye girerken özellikle en çok gelen sorulardan bir tanesi 2024 senesi içerisinde evlilik için uygun olabilecek olan zamanlar soruluyor. Ben de bunların hepsini sizin için tek tek çıkarttım. Şimdi size burada anlatacağım tarihlerin hepsini evlilik, ortaklık, anlaşma, sözleşme gibi zamanlar içerisinde, bunların totali içerisinde kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben her ay bütün 12 ay içerisinde, yani Ocak, Şubat, Mart şeklinde ayırdım hepsini. Her ay için uygun olmayan zamanları çıkarttım size. Siz buradan uygun olmayan zamanları duyarak hangilerinin uygun olacağının kararını vereceksiniz arkadaşlar. Kendi yaşam dinamiklerinize göre. 12 ayı tek tek çıkarttım sizler için. Bunu yaparken de tabii ki ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar ve sözleşmelerle ilişkili bir zaman belirleme yaptığımız için özellikle ilişkiler, aşk, meşk konularında Venüs, anlaşma, sözleşme, ortaklıklarla ilişkili konularda hem Venüs hem Merkür gibi gezegenlerin sert açılı olmuş olduğu zamanları hemen işaretledim. Sonrasında ise Merkür'ün geri gittiği zamanları ondan sonra özellikle not aldım ve işaretledim. Bunların ondan sonra olmadığı iyi zamanlar nelerdir birlikte ondan sonra hepsini tespit etmeye çalışacağız sizlerle. Şimdi Ocak ayına geldiğimiz vakit sevgili arkadaşlar, Ocak ayında 1 ve 2 Ocak, 8, 9, 10 Ocak, 18, 19, 20 Ocak bunlar güzel zamanlar değil. Bu tarihler dışındaki zamanları kullanmanız gerekiyor. Yani mesela 3 Ocak'la 7 Ocak arasını bence rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra 11 Ocak'la 17 Ocak arası yine böyle uygunmuş gibi görünüyor, kullanabilirsiniz. Sonrasında 21 Ocak'la 8 Şubat'a kadarki zaman mesela hep böyle bunlar güzel zamanlar. Ben size uygun olmayanları söyleyeceğim. Siz kendiniz böyle uygun olan tarihleri tık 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 çıkaracaksınız. Bence anlaştık bu konuda. Şimdi geldik Şubat'a. Şubat'ta uygun olmayan zamanlar arkadaşlar. Şubat ayında 9, 10, 11 Şubat'tan ve de 16, 17, 18 Şubat'tan uzak durmak gerekiyor. İlişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar ve sözleşmeler için bilginiz olsun. Şubat zamanında bu tarihler dışındaki herhangi bir zamanı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu tarihlerde Venüs'ün ve Merkür'ün diğer gezegenlerle büyük abi dediğimiz ondan sonra Mars, işte Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton gibi gezegenlerle hep sert kontakları var çünkü.
Geldik Mart ayına. Şimdi Mart ayında arkadaşlar bir kere 2, 3 ve 4 Mart'tan uzak duruyoruz. Bu tarihlerde yine böyle sert kontaklar var. Bunun dışında bir de 31 Mart'ta Merkür Retrosu başlıyor. 27 Nisan'a kadar sürecek. Mart birazcık daha rahat bir aymış gibi duruyor. Yani 5 Mart'la 30 Mart arasında çok böyle alamecan ve çok zorlayacak bir gökyüzü açıları yok açıkçası. Evlilik ve ortaklıklarla ilgili konularda, sözleşme ve anlaşma ile ilgili konularda bence 5 Mart'la 30 Mart arası bir zamanı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Nisan ayı biraz kısır çünkü Nisan ayı <clears throat> 27 Nisan'a kadar sevgili arkadaşlar Merkür Retrosu'nun ilerisi, gerisi, gölgesi, durusu, kalktısı nereden baksanız 27 Nisan'a kadar etkileri olacak. O yüzden Nisan ayını sizin için ne yazık ki çok böyle tatlı zamanlar bulamadım. Sadece 28, 29, 30 Nisan'ı Nisan ayında kullanabilirmişsiniz gibi duruyor. Bilginiz olsun. Sadece 3 gün buldum Nisan'da. Mayıs ayına gelip baktığımız vakit yine Mayıs'ta uzak durmanız gereken tarihler 1 ve 2 Mayıs, hiç girmeyin o tarihlere. Bir de 16, 17, 18 Mayıs tarihlerinden uzak durmanıza fayda var. Bunun dışındaki tarihleri istediğiniz gibi evlilik, ortaklık, anlaşma, işbirlikleri için rahatlıkla tepe tepe kullanabilirsiniz Mayıs ayında. Geldik Haziran ayına. Haziran ayı aslında en çok böyle evliliklerin gerçekleştiği, insanların çılgınlar gibi gün almaya çalıştığı bir ay ama Haziran ayı çok sıkıntılı bir ay. Söyleyeyim. Çok sert açılar var Haziran ayında. Sayayım size mesela bak 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, yani 8 Haziran'la 18 Haziran'a kadar bence kapatın. Onun dışındaki tüm tarihleri kullanabilirsiniz ama 8 ile 18 Haziran arasında hep Venüs'ün, Merkür'ün hep böyle sert kontakları var arkadaşlar. Bilginiz olsun, çok sıkıntılı açılar var gökyüzünde. O yüzden de 8 ile 18 Haziran arasındaki bütün tarihleri aslında istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Geldik Temmuz ayına. Temmuz ayına da yine böyle baktığımız vakit yine böyle çok tatlış tatlış durmuyor Temmuz ayı. Bir kere Temmuz ayında 2-3-4 Temmuz'dan uzak durmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Sonrasında ise Temmuz ayında 11'inde başlayan, 17'sinde biten bir süreç var. Uzun bir süreç yine. Yani 11 Temmuz'la 17 Temmuz arasını yine kullanmıyoruz. Ondan sonracığıma 21, 22, 23 Temmuz'u kullanmıyoruz. Onun dışındaki tüm zamanlar, arta kalan zamanlar oldukça uygun olabilirmiş gibi duruyor. Sevginiz, bilginiz olsun. Ağustos es geçiyoruz. Çünkü Merkür Retro var. 3 Ağustos'ta başlayacak. Bilginiz olsun.
Merkür Retrosu ama 1-2 Ağustos'u en azından kullanabilirsiniz. Yani Temmuz'dan devreden 24 Temmuz'la 1-2 Ağustos'a kadarki zaman aralığı bence kullanılabilirmiş gibi duruyor. Bilginiz olsun ama onun dışında Ağustos'u ne yazık ki es geçiyorum. Eylül ayına geldiğimde ise Eylül ayında yine uzak durmanız gereken zamanlar Eylül'de 6, 7, 8 Eylül uzak durmakta fayda var. 22, 23, 24 Eylül zamanlarından yine uzak durmanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Bunun dışındaki Eylül'deki diğer bütün tarihleri ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalar, işbirlikleri için rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geldik Ekim'e. Ekim güzel, gayet güzel. Çünkü Ekim'de sadece 27, 28, 29, 30 Ekim soru işaretleri dolu, sıkıntılı, sert kontakların olduğu bir zaman. Ama Ekim'in geneli gayet böyle aslında bir totalde Ekim çok böyle güzel, tatlıymış gibi duruyor. Tutulmalar falan da var zaten burada. Bence Ekim ayını rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kasım'a geldik şimdi de sıra. Kasım'da yine bir Merkür Retro var. Eylül, Ekim tabii. Yani Kasım'da yine bir Merkür Retrosu karşılayacak biz 24 Kasım'da. O yüzden mesela 24 Kasım'la 17 Aralık arasını zaten hemen hop ayırıyoruz kenara. Kullanamayacağımız zamanlar biliyorsunuz ki. Ama onun dışında mesela Kasım ayında 2, 3, 4 Kasım uygun değil. 8, 9, 10 Kasım uygun değil. 24 Kasım'da da Merkür Retro başlıyor. Bunun dışındaki Kasım'da kalan zamanları yine ilişkiler, ortaklıklar, anlaşmalarla ilişkili kullanabilirsiniz. Aralık'ta sadece 18 Aralık ile 26 Aralık arası uygun görünüyor. Onun dışında yine uygun olan bir tarih ne yazık ki yok. Olabildiğince tane tane anlatmaya çalıştım. Bence çok dikkatli dinleyen tık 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 o tarihleri bence rahatlıkla çıkartır. Ben sadece uygun olmayan tarihleri çıkarttım. Onun tarih sayısı daha fazla olduğu için öyle görmüşüm çalışmamı yaparken. İnşallah sizler için bir şey olur bu. Bir yol haritasına dönüşür sizler için tarih belirlerken. Dediğim gibi sadece evlilik değil, evlilik, ortaklık, anlaşma, işbirliği ve sözleşme ile ilişkili tüm bu tarihlere dikkat kesilebilirsiniz 2024 senesinde. Sizlere keyifli, mutlu, huzurlu, ağzınızın tadının hiç bozulmayacağı bir 2024 dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.